Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber simit poğaça yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerim 1 su bardağı ılık süt, 1,5 yemek kaşığı oda ısısında tereyağı, 1 paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Un olarak da 4 su bardağı un ilave ettim ben bir kabımın içerisine ama ununuzu kontrollü ilave edin. Çünkü kimi un kalitesinden fazla veya eksik alabiliyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. İçerisine iç malzeme olarak ben köy peyniri koymayı tercih ettim ama dilediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Kaşar olur, ezine peyniri olur, size kalmış. Bir tabağın içerisinde 2 yemek kaşığı pekmezi yarım çay bardağı suyla karıştırdım. Şöyle bir harç elde edeceğim. Poğaçalarımı bu harca buladıktan sonra arkalı önlü beyaz susama bulayıp 180 derece fırında güzel kızarana kadar pişireceğim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oldu. Hamurumu kabımın içerisine koyup ağzını kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Ben hamurumun havasını aldım. Şöyle bir güzel yoğurdum tekrardan ve 15 beze çıkardım. Şimdi bu bezelerimin içerisine peynirlerimi koyacağım. Şekil verip pekmezli su karışımı ve susama bulayıp fırın tepsisine yerleştireceğim.
Poğaçalarıma şekil verdim ben. Şimdi üzerlerine bıçakla üçer tane böyle çizgi, şerit şeklinde çizgi atmak istiyorum. Şöyle çizgiler, şeritler atıyorum üzerine. Evet, şeklimi de verdim. Şimdi poğaçalarım önceden ısıttığım 180 derece fırında pişirmeye gidiyor. Poğaçalarım fırından çıktı. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.